Biz tuhaf şeyler çektik gerçekten ya.
Bir o.
Vallahi yani.
Aa, Oo, gecenin itirafı geldi.
Vallahi. Vallahi yani.
Tuhaf şeyler çekti.
Ee, gerçekten yani rock grubu olduk.
Ne yaptık ya?
Ee, yani ben şarkılar söyledim barlarda.
Uzaya çıktık, onu biliyorsun değil mi?
Evet, uzaya çıktık, ışınlandık,
Orada.
İnsanlar falan değişti, değil mi?
geldik. Tabii e, surların tepesinde neler yaptık, Yedikule zindanlarında falan yani vallahi.
Ya kaç yaşında adamsın, neler yapıyorsun?
Yok, aynı zamanda hani e, eşimle de ilişkim gerçekten e, hani nereye e, gidecek bilmiyoruz ama işte bakıyoruz şeye,
Bırakma kararı alıyor şu an.
O ilk anı elimizde, yani senin e, Nurten'le tanışma anın elimizde.
Burak'ın ağzına.
Onu bizim çocuklar özellikle kesmemizi ve e, şey yapmamızı, kamulaştırmamızı istediler.
Oo, süper.
E, evet, Nurten'le Erdal tanışırlar ve
Garson. Gel gel. Al bu notu. Şuradaki kıza. Şu beyaz gazozla birlikte ver, tamam mı? Şuradaki kıza. Şişt. Garson. Lan yanlış oldu. Garson, o kız değil, şu taraf.
flörtlerinde böyle misin?
Evet.
<laughs>
Vallahi beyaz leblebiyle yapmıyoruz, evet. Bilmiyorum ya.
Ya bile bile bu olsaydı hani seni hakikaten şey yapar mıydı? Ee, böyle hafif bir provoke eder miydi? Bir kadın böyle beyaz leblebi atsaydı.
Bilmiyorum, ilgimi çekerdi herhalde. Vallahi şey e, sıra dışı sıra dışı sıra dışı olan her şey ilgi, ilgisini çekiyor insanın ya.
Ya orada da öylesin çünkü, Allah Allah. Hı hı.
Yani sıra, sıra dışı olmak güzel. Yani.
Peki yani Cengiz Bozkurt olarak e, Erdal Bakkal'la e, herhangi bir meselen oldu mu? Yani bu adamla yatıp kalkıyorsun sonuç itibariyle.
Evet.
E, ve şey ya bu biraz elbette ki senaristin ve yönetmenin yorumu çok önemlidir bir dizi içerisinde ama hani bir karakterde o karaktere e, hakikaten etli kemikli bir hale getirir. Burak biraz da benim anladığım kadarıyla sizi e, kendi alanınızı tamamıyla kullanın diye bayağı da bir geniş bırakıyor.
Tabii tabii.
E, o yüzden Erdal Bakkal'la diyaloğa girdiğin zaman neler konuşuyorsunuz kendi aranızda?
Ee, Erdal Bakkal'la e, diyaloğa girdiğimde bilmiyorum yani bakkal içinde aslında küçük bir alan yaratmaya çalıştım. Bir dünyası aslında Erdal Bakkal'ın dünyası bakkalı. Ee, ve o bakkal içinde e, bir takım şeyler, hani oturuş biçimleri, jestler e, yaratmaya çalıştım ve o istikrarı korumaya çalıştım e, Erdal Bakkal'da. Yani o şekilde çıktı diye düşünüyorum. Aslında ben pek hani Erdal Bakkal, hani çekim bittiği anda orada asıyoruz, bitiyor. Erdal Bakkal evet, yani Kireçburnu'nda kalıyor.
Eyvallah, önlüğü asıyoruz beyazı ama hani geliştirmeye yönelik bir şey oluyor mu?
Geliştirmeye yönelik yani bakkalları düşünüyorum.
Bizim mahalle bakkalını düşünüyorum. Ben Ankara'da büyüdüm.
Seni seviyorum ya, çok düşünceli ya.
He.
Bütün bakkal, bakkal esnafı var ya.
He. Ve yo ben e, şey, ilginçtir e, şeyden Bakkallar Kooperatifinden e, plaket bile aldım.
Bu akşam şey...
Aa.
Yani yarattığınız istihdamdan
Gerçekten mi?
Hak, yarattığınız istihdamdan dolayı.
dolayı diye e, evet ve, ve e, sevdir bakkalları
E güzel bir şey.
Kahraman Bakkal.
sevdirdiğiniz için diye böyle benim fotoğraflarımı basıp, Erdal Bakkal'ın daha doğrusu fotoğraflarını basıp e, bir tane plaket gönderdiler.
Hı hı.
Sağ olsunlar, buradan teşekkür ederim kendilerine yani sağ ol.
Ya bir yandan da müthiş bir şey yani duygu insanlar için.
Evet.
Ee, Burak, babanla e, ilişkin çok mu iyi?
Ee, Babam on iki yaşındayken vefat etti.
Vefat etti.
İyiydi.
Ee, bunu özellikle buradan bir soru, birkaç tane soru geldi de Burak'ın babasıyla ilişkisi nasıl diye. Ee, o anlamda sormak istedim. İnşallah yanlış bir soru değildir ama merak ettim ben gerçekten.
Yo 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 ya eyvallah hani iyiydi hani.
Bir anne evlat baba sevgisi orada belli oluyor ki yazdığın her şeyi de e, şey yapıyor.
Eyvallah.
İsmail abiyi bağlasınız artık. Ee, bir şeye açıklık getirelim. İsmail abi, bu, yani Serkan Keskin bugün telefon hattında olacak. Ee, Ahmet Mümtaz Taylan e, bugün telefon hattında olacak. Ee, onlar çeşitli nedenlerden dolayı katılamadı. Sabahtan beri anlatmaya e, çalıştığım şey de şu. Ali Atay yani Mecnun bireysel bir e, karar olarak, daha doğrusu kişisel bir şey ve bana göre çok makul. Canlı yayınlara e, çıkamıyor. Çıkmak istemiyor ya da onu bilmiyorum ama e, demin de yazdığım gibi Twitter'da başımızın üzerinde yeri var. E, kalbinin bizimle attığını biliyor. İzliyor mudur acaba?
İzliyordur.
Çay söylese miydik?
Bilmiyorum. Belki de izlemiyordur aslında.
<laughs> Çay söyle izlemiyordur aslında.
Bilmiyorum vallahi.
O da güzel.
<laughs> İzliyordur
İzliyordur.
Ali Atay bizi izliyorsan ne olur üç kere vur.
herhalde.
Arayayım mı?
<laughs> Masaya yani geldiysen.
İzliyordur.
Ali.
<laughs> Ali izliyor mu lan?
Arayalım da soralım bana.
Dizi izliyormuş.
Dizi mi izliyor?
Ne var karşımızda şu an konuş.
Bizi değil ama dizi izliyor. Peki.
Dizi izliyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Birazdan da e, diğer karakterlerimiz telefonda olacak. Zeynep, e, Mecnun seni mi seçecek yoksa böyle kankaya bağlayıp böyle yürür müyüz <laughs> sonsuza kadar?
Şimdi bunu bilmediğimi biliyorsunuzdur herhalde tahminim.
Bunu bilmediğini daha önce de biliyordum ama <laughs> belki bir zorlarım. Belki o arada hani bir şeyler değişmiştir ya. Hayat hep aynı mı?
İşte hayat hep aynı değil, o yüzden ben de bilemiyorum. Değişebilir, her şey değişiyor. Hiçbir fikrim yok. Her hafta değişiyor.
Gönlünden geçeni söyle.
Hı?
Gönlünden geçeni söyle.
Vallahi kısmet yani, nasıl iyi, iyi olacaksa öyle olsun.
Kısmet dedi ya.
Tabii gönlümden geçen olur.
Bayağı
Değil mi Burak?
Kısmet değil mi? Hani kötüyse de olmasın
Kısmet.
O
abi. Yani bir hayırlısıysa olsun diyorsun yani.
tabii hayırlısı olsun.
E olur mu? Hayırlı mıdır sence?
Bilemiyorum işte, onu zaman gösterir.
Bunu zaman ve şey gösterecek, kalem gösterecek galiba.
Yani öyle gidiyor işte, gidiyor bir şekilde. Ben de bilmiyorum.
Na- nasıl anlatıyorsun ilişkini yani kendi şeye?
Ben de
E, nasıl yani? Nasıl bir ilişki bu?
kime? Ee, şu an ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Sen Sedef'le konuşuyor musun peki?
Ben Sedef'le
muhatap olmuyor ya.
Sen konuşuyor musun Yavuz'la?
ya Yavuz'la konuşuyor musun?
Yok çok, çünkü çok merak etti sen gerçekten Erdal'la konuşuyorsun. Gerçekten konuşuyor muymuş diyor.
Sedef'le konuşuyor musun?
Ara sıra oluyor tabii.
Ha işte bak çık ortaya onu.
Konuşuyor. Ne söylüyor?
Ya karışık duyguları karışık o yani bilmiyorum ama daha çok Burak'la konuşmak lazım.
Peki Burak, sen Sedef'le konuşuyor musun?
<laughs>
Hiç konuşmuyorum. Muhatap olmuyorum.
Erdal'la konuştun mu hiç?
İşim olmaz.
Erdal'la konuş, konuşmaz mıyız ya? Ya Erdal içimizdeki hani ya her insanın şeyi vardır ya, ya bir ortamda söyleyip istemi ya iste, istiyor hani onu söylemek istiyor ama söyleyemiyor.
Konuşur musunuz?
Hani Erdal'da o kadar rahat döküyorsunuz ki onları. Hani ne söylenmeyecek ne varsa çok rahat söyleyebiliyorsunuz ve o çok mutlu edici bir şey.
Ama sonra ne denileceğini bilmemek de çok zor bir şey.
Çok çok mutlu edici bir şey ya.
Hani orasını hiç düşünme.
Orasını hiç düşünmedim valla. Şu an bozdum beni. <laughs> Şu an bozdum.
Ya ne güzel gidiyordu ya.
Orası.
Ne güzel gidiyorum, araya girdim.
<laughs> Ne güzel gidiyor.
İki, iki işi aynı anda yapamıyorum.
Bak işte söylemek istediğim her şeyi Erdal Bakkal'ı söyletiyorum diye, değil mi? Güzel ya ve bunu bir kamu kanalında yapabilmek de herhalde bir senarist için muhteşem bir duygu olması gerekiyor. Yani Rai'de böyle bir şey yapabilir misin efendim?
Hı?
He?
Bilemiyoruz. İtalyan komedisine
Bilmiyorum, anladım.
Rayı deyince hepimiz kaldık, farkındasınız değil mi?
komediye diler.
Ne oldu?
Evet evet.
Bir tek T R T.
Rayı hangisiydi ya diye böyle.
Ya Rai neydi ya?
Bizde bir T R T çekiyor.
Bir tane teşekkür.
<laughs> Onu izliyoruz biz.
Rai'yi alamıyoruz. Peki e, telefonumuz var.
Aa.
Aa.
Ya
Var. Alo.
İsmail abi.
Aa Serkan abi.
İsmail abi.
Yemek.
İsmail abi tükür o telefonu. İsmail abi.
Çıktım abi, hop buradayım.
Hop ya vallahi billahi. Nasılsın abi?
Abi buradayım. Duymuyor musunuz?
Nasıl?
Abi kusura bakma rahatsız ettik.
Ya nasıl? Serkan Keskin.
Alo.
Serkan Keskin İsmail abi şu anda telefon attığımızda yani aramıza katıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Leyla ile Mecnun'un e, İsmail abisi. İsmail abi ne var ne yok? Yani Serkan ne var ne yok? Gör, görüşmeyeli.
Ee,
Ya Serkan Allah'ını seversen yıllardır dizilerde oynuyorsun. Bir şekilde televizyonda izliyorsun. Sana söylemediler mi? Bu televizyon bağlantılarında telefondan direkt konuşacaksın. Kapat telefonun şey televizyon sesini.
tamam evet ee, şimdi konuşacağım. Ee, ilk defa böyle bir şey yapıyorum.
Sert konuşacak.
Salak gibi televizyona baktım. Sizin sesiniz böyle değişik. Oradan e, erken geliyor ya, tutuldum, beceremedim. Zaten beceremiyorum böyle şeyleri. Şimdi kapattım, iyiyim. Siz nasılsınız? İyi akşamlar herkese.
Harikasın vallahi. Gay- gayet güzel. Ee, hoş geldin aramıza. Ve çok şanslısın. Dışarıda lapa lapa, lapa lapa derler ya eskiler. Bir kar yağıyor ve muhtemelen katılsaydın geri dönemeyecektin. Biz bu, bu sabaha kadar nasıl? <laughs> Nasıl sabaha kadar biz burada çay içeceğiz. Çay Erdal Bakkal'da içilir. Ee, Serkan sen Leyla ile Mecnun ekibinden e, en ilk katılanlardan burada Laf Çok'a sanıyorum beş altı ay önce e, Ahmet Mümtaz Taylan'la birlikte katıldın.
Evet.
E, birincisi onun için ikinci kere teşekkür ediyorum. Ee, ne haber?
İyi abi, <laughs> sen nasılsın?
Çok iyi. Bak ekip burada. Var mı bir sorun? Çocuklar söylemişlerdir abi sabahtan bir hazırlan, sorular sor.
Yeni bölüm ne zaman geliyor?
Ee, ben bir tane soru sordum aslında oraya. Daha önceden e, Kavanoz Dipli Dünya için.
Oho, verdin mi soru? Güzel. İçin,
Evet, acaba kime gelecek çok merak ediyorum.
içinde var. Serkan e, e, tabii ki hani yeni sezon başlamamıştı ama ikinci sezonla birlikte Leyla ile Mecnun biraz daha artık eşiği yükseltti açıkçası. Bu arada sen Orhan Atasoy değil mi? Ee, çok ciddi bir şekilde insanlarda gemi sevgisi yarattın. Senden sonra ben hakikaten Boğaz'da artık yavaş yavaş kuru yük gemisi saymaya başladım. Ee, ve hepsine de el sallamaya başladık. Ve altta da sen bağlandığın için rahmetli Orhan Atasoy'un gemilerini koyduk. Ee, bilmiyorum bu sende bir duygusal şey yarattı mı? Yaratsın da istemeyiz ama İsmail abi bize kısaca anlatsana. En azından İsmail abinin diliyle bir iki selam göndersen bizim için yeter. Bir de acaba sen telefondayken birlikte fotoğraf çektirebilir miyiz?
<laughs>
Olabilir değil mi bu?
Olabilir.
Olabilir.
Olabilir tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Bilemiyorum. <laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Çok eğleniyor.
Ya ben e, niye beceremiyorum acaba böyle şeyleri çok merak ediyorum. E, herkese çok selam söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum bu ilginizden dolayı. Gerçekten orada olamadığım için de üzgünüm. E, ama söz veriyorum. E, başka bir programda tekrar böyle bir şey olursa ben oraya gelmek istiyorum.
Canım abicim şöyle bir şey soracağım sana. Laps ne demek? Birkaç tane sorum olacak. Laps ne demek tam olarak?
Laf ne demek? Böyle hani tam böyle e, lafı yani durumu o an yerine oturtturmak gibi bir şey. Yani gittik öyle yaptık, laps oraya gittik gibi. Yani lafı gediğine oturtmak gibi.
Harikaymış abi. Peki nasıl ne demek abi?
Nasıl? Normal e, konuştuğumuz zamanlarda işte bir şey duymayınca nasıl anlamadım. O şeyden çıktı yani uzakta olduğumuz zaman hani nasıl diye sorduğumuzda uzakta olunca nasıl diye bir hal aldı. O da kendi kendine bir bir şey oldu yani. Nasıl diye bir şey oluştu. Aslında anlamadım efendim gibi bir şey.
Harika bir adamsın. Peki şeyi sor. Anladım. Peki bir şey soracağım. Yani hakikaten zaman zaman e, böyle ne bileyim Sarayburnu'na ya da işte şeye, e, İstinye'ye. Neresiydi bizim yer?
Kireçburnu.
Kireç.
Kireç.
Kireçburnu'na gidip gemileri sayar mısın abi? Ya da el sallar mısın onlara?
Oraya taşınmayı düşünüyor.
Ee, şeyde daha çok yapıyorum. Samatya'da e, iniyorum sahile ben.
Oo.
Bizim tiyatromuz var Koca Mustafa Paşa'da, çevre tiyatrosu. Orada arada prova aralarında Samatya'ya gidip böyle gemilere, orada çok daha fazla gemi vardır çünkü duran.
Eyvallah.
Ama öyle bir değil vardır bende yani, gidip orada bakarım.
Peki hazır gelmişken bir de şey soralım. Ee, çevre tiyatrosunda neyi perdeliyorsunuz şu anda? Neyi sahneliyorsunuz? Pardon.
Efendim?
Neyi sahne, hangi oyunu sahneliyorsunuz?
Şu an e, Titus Andronicus oynuyoruz. Shakespeare'in Titus Andronicus adlı oyununu oynuyoruz. Bir de şu an prova aşamasındayız.
Ya nasıl diyecektim, kusura bakma. Evet, evet. Ve
Metot diye bir oyun, İspanyol bir yazarın, Jordi Galceran diye bir yazarın e, Metot diye bir oyununu yapıyoruz. Mart'ın onu gibi premier yapmayı amaçlıyoruz. Onun için çalışıyoruz şu an.
çok teşekkür ediyorum. En son söylemek istediğim bir şey varsa alalım valla.
E, ben de çok teşekkür ediyorum. E, bütün ekibe buradan selamlar yolluyorum. İyi programlar diliyorum. Herkesi çok seviyorum.
O zaman bütün Türkiye adına bir şey söyleyeceğim. İsmail abi!
Oo!
Teşekkürler, saygılar abicim. İyi akşamlar. Harika bir adam. Böyle harika adamlarla da çalışınca böyle insan böyle bir şey oluyor değil mi? Bir enteresan oluyor.
Tabii ki ama İsma, İsm, yani Serkan Keskin, İsmail karakterini oynayan Serkan Keskin arkadaşımız e, Semaver Kumpanya'da yıllardır e, yani sahneye çıkan bir arkadaşımız.
Serkan.
Yani onun bir oyununa gitseniz zaten ondaki o hem komedi kumaşını hem dramı, yani ne kadar iyi sahnelediğini anlarsınız ve ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu e, gerçekten idrak edebilirsiniz. Yani bir oyun izleseniz yeter zaten ama tabii Türkiye e, Serkan'ı dizilerde tanıdı ve e, İsmail abi karakteriyle e, yani çok çok daha öne çıktı.
Daha çok dizilerde izlemeyi seviyor.
Ama Serkan gerçekten tiyatro sahnelerinde de izlenmesi gereken bir oyuncu arkadaşımız, kardeşimiz.
Harika bir adam, harika bir adam.